Gerçekler ortaya çıkacak. O geldiğinde her şeyi anlatacağım.
Herkese merhaba. Dizinin bu bölümünde de Seher'in başı beladan kurtulmayacak. Yılan Canan Seher'in neyi beklediğini öğrendi. Bu yüzden de Seher'in elindeki kanıtları kesinlikle yok etmek isteyecek. Ama Canan Seher'in elindeki kayıtlara zarar veremeyecek. Verse dahi zaten bu kayıtların yedeği kesinlikle Fikret'in elinde duruyor. Bu yüzden de Seher zaten kendini gayet iyi bir şekilde Yılan Canan'a karşı savunmaya başlayacak. Yaman ise hastaneye sonuçlarını almaya gidecek. Yaman'ın sonuçları bence temiz çıkacak. Bu yüzden de Canan paniğe kapılacak. Seher'in her şeyi anlatmasından çok korkacak. Bu yüzden de Yılan Canan son çare olarak Seher'i kaçırmak isteyecek. Çünkü Yaman gerçekleri Seher'den öğrenirse Canan'ın sonu gelmiş olacak. Canan Seher'e zarar vermesin, Seher'in artık zarar görmesini istemiyoruz diyenler de videoyu beğensin lütfen. Canan maalesef ki Seher'i kaçırarak onu saklamaya devam edecek. Yaman ise Seher'i aramaya başlayacak. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi bizlere yorum olarak iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın.